Vallahi hepimizi de uğraştırıyor.
Şerife ama onu gördün mü seni döveceğim gör. Bir gör bak.
Şerife.
Konuşuyor.
Baba nerede? Anne nerede? Anne nerede?
Aha orada.
Baba nerede? Baba nerede? Baba nerede? Baba? Nene nerede? Nene? Amca nerede? Muhammed amca nerede? Muhammed amca nerede? Emi nerede Emi? Dede nerede dede?
Bak yine onu gördüm.
Cız cız. Cız.